Selam abi. Hoş geldin kardeşim. Abi döner var mı? Var kardeşim. Ne istiyorsun? Nasıl bir döner istiyorsun? Bana şöyle... Ne diyorsun oğlum sen ya? Anlamıyorum oğlum, ne diyorsun ya? Nasıl bir döner istiyorsun? Keseyim yapayım, Allah Allah. Ha, şimdi hatırladım ismini. Çeyrek döner istiyorum. Ne? Paran yoksa benden olsun kardeşim. Vallahi yok. Hiç mi yok? Tamam kardeşim, benden olsun. Aslında 1500 var. Lan yetiyor işte. Niye ben sana çeyrek döner yapıyorum? Ben yani. Ha, üşengeç misin lan sen yoksa? Anladın abi. Üşengecim ben alt üstü. Ya oğlum. Ne kabasın ya, ben gidiyorum. Ben ne dedim ya? Allah Allah. Buyur. Bu tavuklar dişi mi erkek mi? He? Dişi mi erkek mi bu tavuklar? Kestiğin. Niye? Oğluna mı alacaksın? Ne saçmalıyorsun kardeşim? Sordum. Ya arkadaş, tavuğun cinsiyeti mi olur? Tavuk tavuktur. Döner dönerdir ya. Manyak mı nedir bunlar ya? Cinsiyetini soruyor. Hayvanın cinsiyeti mi olur ya? Yani neyse ya. Kesilen tavuğun cinsiyetini ne yapacaksın ya? Tövbe yarabbim ya. Abi sakız var mı? Bura dönerci. Dönerci. Burada sakız ne arar? Kardeşim ben İtalya'dan geldim. Hoş geldin. Sakız ne alaka? Benim canım sakız istedi. Sakızlı döner yapar mısın bana? Ben gidip karşı sakız. Ben Allah Allah, manyak mısın kardeşim? Sakızlı döner mi olur ya? Sen be cins misin? Sakızlı döner mi olur ya? Olmaz. Olmaz. Sakızlı döner möner olmaz kardeşim. Normal döner yapayım. Bol soslu, lavaşlı, bazuka, zurna yapayım ya. İstersen çiğ köfte yapayım. Da o öyle olmaz. Almıyorum. Lan yürü gidin. Saylan veriyorlar lan spa.